Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Visual Studio Code Google Çeviri eklentisini göstereceğim. Şimdi sol ekrandan uzantılar kısmını buluyoruz. Markette uzantı ara kısmına Google Translate yazıyoruz. Birkaç tane seçenek var. Ben ikinci olanı indirdim. Bunu yani. Hemen bakalım. Şimdi CTRL Shift T yaparak çeviri yapıyoruz. Ama altta gösteriyor. Şöyle göstereyim. CTRL Shift T. Altta burada çeviriyi gösteriyor. Herhangi bir kopyalama yapıştırma işlemi yok. İkinci olarak Alt T var. Direkt çeviriyi kopyalıyor. Deneyelim. Alt T. Çeviri sonuçları panoya yerleştirildi. Buraya yapıştırıyorsunuz. Alt T demiştik. Şimdi Shift Alt T'de çeviri sonuçlarını gösteriyor bize. Shift Alt T yaptım. Doğal olarak veya doğal ikisinden birini seçtiğiniz zaman panoya kopyalıyor. İstediğiniz gibi yapıştırabiliyorsunuz. Hemen buradan Shift Alt T dedik. CTRL Alt T ise olduğu yere yapıştırıyor. CTRL Alt T böyle yapıyor. Şimdi ayarlarına girdik. Buradan en üstten. Şuradan ayarlarına tıkladık. Uzantı ayarları dedik. Buradan dilini ayarlamanız lazım. Kısaltmasını yazdınız. Bu üstte gözüken, şimdi mesela bir deneyelim. Şu uzun bir cümle. Alt Shift T dedik. Bir dakika. Teker teker cümleler çevirdiği için ikinci cümleyi almadı. Buranın uzunluğunu gösteriyor. Eğer bu cümle buraya sığmadıysa burada bir 3 nokta gösteriyor. Onu uzatmanıza sağlıyor. Biraz uzatacağım. Burada ise hangi dilden çevirdiğinizi yazıyorsunuz. Bunu ellemeyin. Başka da ayarı yok zaten. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.